Efendim merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Efendim hemen konuya gireyim. Deva Partisi olarak 3 gün önce bir seçim anketi yayınladınız. Erzurum'da çeşitli meslek gruplarından 528 kişiyle yüz yüze bir kamuoyu araştırması yaptınız. Bunda da Deva Partisi %14 çıktı. Kamuoyunda bayağı bir konuştu. Biraz detaylı konuşmak istiyorum. Bazı kesimler ya bu anket şişirilmiş, ya bu anket doğru değil. Bazıları evet doğru, Deva'nın bir dip dalgası var dediler. Bunu değerlendirmenizi istiyorum.
Efendim çok teşekkür ediyorum Hasan Bey. Tabii ben bu anket çalışmasını yaptırmadan önce birebir zaten anket çalışmasını benim kendim yapıyordum. Ben bunu söylüyordum yani. Bunu bir gün il başkanlar toplantısında Sayın Genel Başkanımıza da arz ettim. Ben biliyorsunuz çok gezen bir il başkanıyım. İlçe gezilerimde ben o anket çalışmalarının yüzde kaç olduğunu biliyordum. Bana göre bu anketimiz benim beklediğim sonucu vermedi.
Evet.
Yani ben daha fazla bekliyordum. Yani benim tahminlerim %25'e yakın bir şey.
%14.3 şu an.
Evet, 14.3.
Kararsızlar dağıldıktan sonra.
Aynen öyle, aynen öyle. Tabii ki bu ankete belki inandırıcılığı olmayan kesim olabilir diyebilirler ama onların hangi kesim olduğunu ben tahmin edebiliyorum.
Eleştiriler var çünkü.
Tabii eleştiriler hangi kesim olduğunu ben tahmin edebiliyorum. Mevcut iktidar. Yani mevcut hükümet taraftarları ve iktidar taraftarları bu kadar sonuç nereden çıktı, nasıl oldu diyebilirler. Fakat bir dönsün aynaya baksınlar. Yani bu ülkede neler oluyor? Yani iktidarların görevleri insanları çok rahat bir ortamda, insanların geçinebileceği bir zemini hazırlamak, insanları geleceğe umutla baktırmaktır. İnsanlar bugün artık yaşamadan umutlarını kestiler, gelecekten umutlarını kestiler. Yani üniversite birinci sınıfa başlayan öğrenci yarının ne olacağı endişesini taşıyor. Yani onlar hala yine eski böyle 40, 46, 49'lardan bahsediyorlarsa mevcut iktidar taraftarları, bunlar sükût hale uğrarlar yarın öbür gün. Ben buna bir örnek olarak şunu söyleyeyim. 2002'de ben il başkanıydım aynı zamanda ve milletvekili adayıydım. Sandık açılana kadar Anavatan Partisi'nin ben barajın altında kalacağını asla inanmıyordum. Diyordum ki geçmişten yapılan yatırımlardan, insanlar topluma yapılan hizmetlerden dolayı işte hatıra binaen her aileden şu kadar oy çıksa yine Anavatan Partisi barajı aşar. Maalesef onu vazgeçtik. O dönemde Doğru Yol Partisi koalisyonun dışında olmasına rağmen millet onu bile cezalandırdı, barajın altında koydu. Yani gidişat iyi değil yani.
Şu anda da durum böyle mi iktidar partisi için?
<laughs> Efendim daha fazla. Şimdi 2001 kriziyle bugünü değerlendirdiğiniz zaman hiç arasında dağlar kadar fark var. Şu anda hem özel sektör sıkıntılı hem devletin kendisi sıkıntılı yani para olarak.
Evet.
Yani o dönem öyle değildi. Yani böyle bu kriz değil.
Yani yetkililerin de şu anda biz bir ekonomi savaş başlattık diyorlar. Yani bunun adına kendileri getirdiler bu noktaya ve adına savaş başlattık. Biz bu savaşı da kazanacağız diyorlar. Bu nasıl ekonominin kitabını yazanlar şimdi ekonomiyi kurtarmak için savaş başlattılar? Döner sorarlar. Yani bu ülkeyi siz idare ediyorsunuz. Ekonomi eğer bu dibe vurdu ve biz bir savaş, ekonomi savaş başlatalım, biz ekonomiyi düzlüğe çıkaralım deniyorsa bunun müsebbibi sizlersiniz.
Bu anket bu ekonomik şeyin sonucu mu yoksa genel bir şeyin sonucu mu?
Şimdi efendim tabii vatandaşın birinci sıkıntısı ekonomi. Tabii ki genele yayarsak bunun içerisinde sadece ekonomi değil. Kriz sadece ekonomide değil. Adalette kriz var. Dış politikada kriz var. Özgürlükte kriz var. Demokraside kriz var. Yani ama vatandaşın bugünkü krizi en fazla cebi. Yani artık 220 dolar olmuş asgari ücretlinin maaşı. Önceden biz bunları duyardık, derdik ki Allah Allah, Çin'de 100 dolara çalışıyorlarmış aylık. Şimdi biz Çin'in altında kaldık arkadaşlar. Bunları biraz oturup düşünmemiz lazım. Bir koli yumurta olmuş 45 lira. Hatta bir söylenti var, diyorlar ki böyle giderse Ramazan'a 100 lira bile olurmuş. Tabii bunların olmasını biz istemiyoruz. Biz Allah korusun yani bu ülkede çok farklı şeyler olur ilerisi için.
Açlık mı başlar diyorsunuz?
Ya efendim yani geçim sıkıntısı başladı mı ne olacak yarın öbür gün insanlar. Şimdi asgari ücretten bahsediliyor. 5.000 lira da dahi asgari ücret verilse bana göre azdır bugünkü şartlara göre. Ama evet, ama bir de işverenin durumunu düşünmek lazım.
Ekonomik pahalılığa göre diyorsun. Evet.
Yani işverene 5.000 lira asgari ücret koyduğunuz zaman acaba işveren kazanıp da bu maaşı ödeyebilecek mi? Yani bunlar bir dengedir. Kazanacaksın ki veresin. Yarın gün herkes iş yerini kapatırsa asgari ücretin de bir hükmü kalmaz. Vergi ödemeyecek duruma gelirsiniz.
Evet.
Yani
Efendim paylaştığınız ankete göre AK Parti %32.9.
evet.
Yani hani önceki seçimleri biliyoruz, yarı yarıya neredeyse silmiş. AK Parti Erzurum'da yarı yarıya kaybetti mi bu ankete göre?
Efendim ben size bir şey söyleyeyim. Ben bu anket yapan arkadaşlara da söyledim. Ben AK Parti'ye çıkan bu 32.9 oyun da gerçekçi olduğuna inanmıyorum.
Daha mı aşağıda diyorsun?
Daha aşağıda.
Bu duruma göre Deva Partisi mi?
Peki ben size bir şey soracağım. Yani bizi dinleyenler de buna cevap versinler. 2001 yılı hükümeti, işte o zaman Anavatan Partisi vardı, DSP vardı, Milliyetçi Hareket Partisi vardı.
Evet.
Acaba o zamanki kriz bundan daha mı ağırdı ki onların hepsi barajın altında kaldı?
Daha mı ağırdı?
Evet, hayır efendim. Şimdiki kriz daha ağır. Mesela ben bunu Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan Bey'e sordum. Dedim ki siz o zaman ilk hükümet kurulduğu zaman ekonomiden sorumlu bakan olarak göreve başladınız. O günkü hükümetin Merkez Bankası'ndaki rezervlerin durumu neydi? 26 milyar dolar.
Şimdi.
Şimdi 36 milyar dolar eksi. Hangi birini anlatalım?
Bunların sonucu da bu oldu. Peki şunu son soru <clears throat> sorayım. Anketten ayrılmak istemiyorum efendim. Başka konular, ekonomik konular başka programda yapalım.
Evet.
Bu anket 3. parti çünkü Erzurum'da gözüküyor. 2. parti İYİ Parti, 1. parti AK Parti, 3. parti Deva Partisi. Bir Deva Parti'ye dip dalga mı var diyelim, ne diyelim ya da bunu nasıl yorumlayalım?
Deva Partisi'nin çok gizli bir oyu var. Bunu her yerde görüyoruz. Ben de mesela başka illere gittiğim zaman tarafsız olarak soruyorum vatandaşa. İşte Genel Başkanımızın ismini söylüyorum. Bir defa Genel Başkanımızın halkın nezdinde müthiş bir itibarı var. Bir de geçmişte ekonomiden sorumlu bakanlık yaptığı dönemlerde o günkü insanların, ticaretçinin, esnafın, işte çalışanın çok rahat bir dönem geçirdiği bir dönem var. O yüzden Ali Babacan'ın millet nezdinde ciddi bir itibarı var. Dip dalgadan öte ben bunu bir defa altını çizerek söylüyorum. Deva Partisi birinci parti. Olası bir seçimde.
Erzurum'da mı, Türkiye'de gene?
Türkiye'de efendim, Erzurum için değil mi?
Erzurum'da
Erzurum'da da birinci parti olacak. Ha şunu da söyleyeyim ayrıca. Eğer Millet İttifakı bizimle beraber, yani biz de Deva Partisi olarak girersek Millet İttifakı kesin açık ara farkla birinci parti ve iktidardır. Millet İttifakı iktidardır. Artık Cumhuriyet İttifakı'na el hükmülillah diyelim ve günü de yakındır. Olası bir erken seçim de ufukta gözüküyor. Çünkü bu aracın artık yakıtı bitmek üzere, gitmez bu vaziyet. Yani dolar ham bugün yine 13 binlerdeydi.
anketleriniz devam edecek mi yine?
Tabii, tabii, tabii. Zaten biz birebir vatandaşından görüyoruz. Onlar, ben sırf böyle arkadaşlarımı, etrafı, insanlar bunu görsünler. Hep anket anket diyorlardı. Ben anketimi yapıyordum. Benim anketim bunun çok üstünde.
Bunu da kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceksiniz.
Evet, paylaştık. Ben o yani bunu fazla AK Parti'nin şeyin, Deva Partisi'nin bu kadar oyu yoktur diyen kesime <laughs> ben bir şey demiyorum, gülüyorum ama inşallah sandık önümüze geldiği zaman vatandaş gerekli cevap verecek. Daha farklı bir eksiler olacak. Bunu da buradan demek istemiyorum.
O zaman gerçek anket çıkacak.
Efendim bu milletin tokatına hiç kimse dayanamaz. Ayrıca rahmetli Demirel'in meşhur bir sözü vardır. Boş tencerenin yıkmadığı hiçbir iktidar yoktur. Şu anda insanların tenceresi boş. Ya düşünebiliyor musunuz? Millet ilerisi için evinde bir hazırlık yapmaya çalışıyor ya. Un almaya çalışıyorlar, makarna almaya çalışıyorlar. Ne olur ne olmaz diyorlar. Yani
Ona da değineyim. Erzurum'da geçtiğimiz günlerde fırıncılar %50 kapasiteyle ekmek çıkardılar. Sonra ekmek 2 lira oldu.
evet.
Öyle de bir şeyler oldu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Efendim şimdi şu durum var yani ben fırıncıları da burada çok görmüyorum. Yani tüketici de haklı, fırıncılar da haklı. Şimdi şöyle efendim.
Haksız kim?
<laughs> Şimdi şöyle bir çuval un olmuş 360 lira. Baklavalık un olmuş 400 küsür lira. Yani bunun karşılığındaki bu giden unundan ne kadar ekmek oluyor onu bir maliyetine bakın. 2 lirayla da fırıncılar, benim yakından tanıdığım fırıncılar var. Biz zarar ediyoruz diyorlar.
Fırıncılar 2,5 liraya ancak maliyetle kurtarırız demişlerdi.
Aynen öyle, maliyetten kurtarabiliyoruz diyorlar. Yani çok ben teşekkür ediyorum.
Peki çok teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.